Merhaba sevgili dostlar, ben karma astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Ve söz verdiğim gibi bu videoda Güneş-Mars kavuşumu Terazi burcunun on beş derecesinde meydana geldi. Bununla ilgili çok ayrıntılı bir video yaptım ve orada dedim ki peki bu kolektif etkilerden burada bahsettim ama bireysel olarak bizleri nasıl etkileyecek? Ee, birazcık bununla ilgili de size bir en azından birazcık ışık tutması açısından şöyle çok genel yorumlar yapmak istiyorum. Ee, ev bazlı yorum yapmak istiyorum. Bu ne anlama geliyor? Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi şöyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi doğum haritanıza bakın. Terazi burcu nerede? Onu bir bulun. Terazi burcunun on beşinci derecesini bulun arkadaşlar. Bu on beşinci derece hangi evinize denk geliyor? Orayı bir işaretleyin arkadaşlar. Bakın bakalım kaçıncı ev orası. Ve bunu öğrendikten sonra şimdi benim anlatacağım yorumlara da e, kulak verin. E, hangi eve geliyorsa o derece sizde, e, o evin konularından siz yoğun bir etki alacaksınız önümüzdeki iki yıl boyunca. Bu arada aranızda henüz e, asıl videoyu izlemeyen varsa, asıl bu Güneş-Mars kavuşumu ile ilgili, bu iki yıllık döngüyle ilgili videoyu izlemeyenler varsa şu anda izleyecekleri videodan hiçbir şey anlayamazlar. O yüzden arkadaşlar mutlaka öneriyorum size, ilk önce genel videoyu izleyin. Çünkü asıl bilgileri ben orada anlatıyorum. Bu videoda sadece ev bazlı hangi ev ne, ne tür etki verebilir diye yorum yapacağım. O yüzden öncelikle onu izleyin. Daha sonra da buraya geri dönün lütfen, tamam mı? Ve fazla uzatmadan hadi hemen başlayalım. Birinci ev. Eğer şimdi birinci ev derken zaten yükselen terazi oluyor tabii. on beş derece terazi birinci evinizde ise ya yükselen terazisiniz ya da yükselen başaksınız demektir. Şimdi birinci evdeki bu kavuşum hayatın ana akslarında aslında hareketlenmenin ve değişimlerinin habercisi olabilir sevgili arkadaşlar. Kimliğinizin oluşturulmasını aslında sağlayacaktır bu kavuşum ve bu anlamda şöyle söylenebilir: İş, kariyer, aile, ilişkiler, ikili ilişkiler, evlilik, evliliğiniz, Bütün bu ana aks dediğimiz ana alanlarda kendi benliğinizi ortaya koyma çabasında olacaksınız. İki yıl boyunca arkadaşlar. Böyle bir döngüden bahsediyoruz burada ve bu süreçte aslında imaj değişikliğine de gidebilirsiniz. Böyle de bir etki verebilir sizin için sevgili dostlar. Peki hadi gelin şimdi ikinci eve bakalım. Şimdi bu e, kavuşum eğer ikinci evinize denk geliyorsa e, aslında mücadele e, alanınız parasal e, kaynaklar demektir arkadaşlar bu. İki yıllık e, mücadele edeceğiniz bir e, süreç var önünüzde parasal maddi kaynaklarla alakalı. İkinci ev e, çoğunlukla maddi kaynakları anlatıyor. E, Ama bununla birlikte aslında manevi kaynakları da anlatıyor. Manevi değerleri anlatıyor. Ve yeteneklerimizi de anlatıyor arkadaşlar. Bu anlamda önümüzdeki iki yılda yeni yetenekleri keşfedebilirsiniz belki. Bu da mümkün olabilir. Ama yine de hani burada vurgu yapmak istiyorum. Maddi olarak mücadelelere hazırlıklı olmalısınız sevgili dostlar. Ve gelelim üçüncü eve. Şimdi terazi burcu on beş derece üçüncü evinize denk geliyorsa arkadaşlar, en yoğun etki alacağınız alan aslında yakın çevreniz olur. Yakın akrabalarınız, kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız, yakın dostlarınız, onların aslında oldukça yoğun gündemleri olacaktır. Ve bu da sizi epey meşgul edecektir arkadaşlar. Onlara destek olmaya çalışırken dengenizi kaybetmemeye gayret etmeniz gerekiyor bu iki yıllık süreçte. Ee, ayrıca bu ev, üçüncü ev ayrıca yakın seyahatler ve eğitimle de alakalıdır. Burada işte belki sık sık seyahat edeceğiniz iki yılı gösteriyor da olabilir. Veya yeni belki eğitimlerin gündeminize geleceğini gösteriyor olabilir arkadaşlar. Bu arada zaten okuyorsanız, zaten eğitim sürecindeyseniz sizi biraz yoracak iki yıl gibi gözüküyor. Burada biraz mücadele göstermeniz gerekecek. Bu anlamda bilginiz olsun sevgili dostlar.
Ve gelelim dördüncü eve. Şimdi terazi burcunun on beşinci derecesi eğer dördüncü evinize denk geliyorsa önümüzdeki iki yıllık süreçte yoğunluk yaşayacağınız alan ev, aile, yuva, aile büyükleri olabilir arkadaşlar. Ailenizi ve yuvanızı ilgilendiren çeşitli konularla meşgul olabilirsiniz. Bunlar e, ne olabilir? Gayrimenkul e, satımı, a, a, alım satım mevzuları olabilir. E, taşınma olabilir. E, belki tadilat olabilir. Ne bileyim, mobilya yenileme gibi şeyler olabilir. Evdeki düzenli e, sağlamak, evdeki düzeni değiştirmek belki. Bu tarz konular olabilir arkadaşlar. Bununla beraber aile bireylerinin hayatlarını kapsayan bir takım konular önünüze çıkabilir. Hani doğrudan sizde değil ama ailenizin işte bir parçası, işte bir kişi ailenizden birinin bir gündemi olabilir. Onunla ilgilenebilirsiniz. İlaveten aile büyüklerinizle ilgilenmeniz gerekecek bu iki yıllık dönemde. Evet, gelelim mi beşinci eve? beşinci eve gelelim. Ee, şimdi terazi burcunun on beşinci derecesi eğer beşinci evinize denk geliyorsa arkadaşlar, önümüzdeki iki yıllık süreçte ilişkiler, flörtler, e, bu tarz gündemler yoğun olabilir sizin için. Şimdi burada tabii yeni heyecanlara, yeni böyle aşklara yelken açabilirsiniz bir taraftan. Ee, var olan ilişkiniz varsa burada değişimler yaşayabilirsiniz. Ee, ama tabii ki e, haritanızdaki görünümlere göre olumlu veya olumsuz. Şimdi olumlu da etkilenebilirsiniz, olumsuz da etkilenebilirsiniz. Şimdi olumsuz olarak da aynı şeyi olumsuz nasıl etki, nasıl yorumlarız? Ee, işte yeni ilişkiye başlarsınız ama bir türlü tutturamazsınız gibi gibi. Yani orada bir yoğunluk yaşanır ama sizi mutsuz edebilir gibi. Hani öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bunun yanı sıra yeni hobiler hayatınıza girebilir. Ayrıca beşinci ev tabii ki çocuklarla alakalı bir ev. Ee, çocuklarımızı anlatır arkadaşlar. Dolayısıyla eğer henüz çocuk sahibi değilseniz mesela bu önümüzdeki iki yıllık süreçte artık anne veya baba olabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ee, ya da böyle bir karar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten çocuğunuz varsa O zaman onların hayatlarıyla bir şekilde meşgul olabilirsiniz. Yani onların hayatlarında olan biten bir takım şeyler olur, bir takım gündemler olur. Siz de bununla meşgul olmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Güneş-Mars kavuşumu mücadeleyi anlattığı için e, bu konularda mücadeleye hazır olmanız gerekiyor sevgili dostlar. Gelelim altıncı eve. Şimdi Terazi burcunun on beşinci derecesi eğer altıncı evinize denk geliyorsa önümüzdeki iki yılda çalışma ortamınız mücadele alanınız olabilir demektir arkadaşlar. İş ortamı, birlikte çalıştığınız kişiler, sizin çalıştırdığınız belki çalışanlar çok yoğun böyle gündeminizi oluşturabilir bunlar. Bunun yanı sıra evcil hayvanlarınız yoksa aslında bu süreçte edinebilirsiniz. Zaten var ise arkadaşlar işte onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Orada dikkatli olmanız lazım. Şimdi altıncı ev dediğimiz zaman başka tabii ki e, sağlıktan bahsetmek lazım sevgili dostlar. Dolayısıyla önümüzdeki iki yıllık bu döngüde sağlığınıza dikkat etmeniz çok faydalı olacaktır sevgili dostlar. Ve gelelim yedinci eve. Şimdi Terazi burcunun on beşinci derecesi eğer yedinci evinize denk geliyorsa arkadaşlar, o zaman önümüzdeki iki yılda ana gündeminiz ne olacak biliyor musunuz? Tabii ki e, ilişkiler olacak. Değil mi? yedinci ev çünkü ilişkileri anlatır, ortaklıkları anlatır, evliliği anlatır arkadaşlar. İşte bu konular sizi zorlayacak olan e, ve hani şey diyelim, dikkat isteyen e, diyelim konular e, olacaktır. <clears throat> Evliliğiniz denge ve adalet sınavından geçebilir arkadaşlar. Belki şöyle de bir şey olabilir. Doğrudan siz değil de belki eşinizle ilgili bir gündem olabilir. Ama bir şekilde dolaylı olarak size de yansıyabilir bu. Böyle bir şey olabilir. Bir de iş hayatınızda hani ortaklık gibi bir gündeminiz varsa eğer, bu konuda önümüzdeki iki yıl içerisinde bir mücadele vermeniz gerekebilir sevgili dostlar. Hadi gelin şimdi sekizinci eve bakalım. Ee, şimdi Terazi burcunun on beşinci derecesi sekizinci evinize denk geliyorsa ne olacak? Bakalım önümüzdeki iki yıllık dönemde Öncelikle finansal krizlerden bahsetmek lazım burada. Finansal krizlerle e, ilgilenmeniz gerekebilir bu süreçte. sekizinci ev aslında dışarıdan gelen e, maddi kaynakları anlatır sevgili arkadaşlar. Nedir bunlar? Kredi, e, vergi, nafaka, miras, e, burs e, gibi bu tarz böyle dışarıdan, hani doğrudan bizim çalıştığımız, aldığımız maaş değil de ne bileyim böyle tazminattır. Yani dışarıdan gelen şeyler, maddi kaynaklar, öyle düşünelim. E, ayrıca da eşinizin de maddi e, kaynaklarını, e, gelirini e, gösteren bir bölge bu. Dolayısıyla bu konularda yoğun gündemler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu mümkün. Bu anlamda hazırlıklı olmak lazım. E, ilaveten tabii sağlığa da dikkat edilmesi gerekiyor sekizinci evden bahsederken, çünkü e, ameliyatları da anlatır aynı zamanda. Hani böyle bir gündeminizde oluşabilir. E, dikkat edin demek istiyorum. Evet, dokuzuncu eve geldik arkadaşlar. Gelin bakalım dokuzuncu evde neler oluyor. Şimdi Terazi burcunun on beşinci derecesi eğer dokuzuncu evinize denk geliyorsa önümüzdeki iki yıllık döngüde neler olur? Hukuksal yoğunluğunuz olur arkadaşlar. Ee, işte yasal bir takım mücadeleler vermeniz e, belki gerekebilir. E, mahkemedir, hukuktur, bir şeylerdir. Hani o tarz gündemleriniz olabilir. Bunun dışında uzak akrabalar, eşinizin ailesi, bunlar sizi birazcık böyle yoran bazı şeylere sebebiyet verebilir arkadaşlar. Böyle de bir etki olabilir. Bunun dışında eğer medyayla veya böyle yurt dışıyla bir işiniz varsa, bir bağlantınız varsa, bu iki yıllık döngüde aslında burası hareketlenir arkadaşlar. Burada böyle hareket gelir. Tabii sizin haritanızda destekleyici e, görünümler varsa, diğer gezegenlerin açıları vesaire. Burada hareketli dediğim zaman olumlu anlamında aslında algılamanız gerekiyor. Ee, ama orada engelleyici, işte zararlı açılar varsa burada daha çok sizi böyle yoracak, hani e, biraz negatif etkiler söz konusu olabilir arkadaşlar.
Başka dokuzuncu ev dediğimizde şimdi eğitim konularını da kapsıyor burası. Dolayısıyla eğitimle alakalı bir takım gelişmelerde yaşamanız mümkün olabilir arkadaşlar bu iki yıllık süreçte. Evet, hadi gelin şimdi onuncu eve geçelim. Şimdi onuncu evinize denk geliyorsa bu terazinin on beşinci derecesi. O zaman önümüzdeki iki yıllık döngüde iş ve kariyer alanında yoğun bir tempo olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu alanda mücadele vermeniz gerekecek gibi gözüküyor. İşte bu kavuşumun ana teması burada işte adalet ve denge olduğu için bu nedenle iş alanınızda özellikle e, adalet terazisinin şaşmaması için e, gayret göstermeniz gerekecektir sevgili arkadaşlar. Hadi gelin şimdi on birinci eve bakalım. Ee, zannedersem bütün o evler arasında e, en şanslı görünüm buraya ait, e, on birinci eve ait. Şöyle terazi burcunun on beşinci derecesi on birinci eve denk geliyorsa arkadaşlar, önümüzdeki iki yıllık zaman diliminde çevreniz e, değişime uğrar demektir aslında. Ee, yeni insanlarla tanışabilirsiniz, yeni topluluklara dahil olabilirsiniz. Ee, burada oldukça hareketli gündemleriniz olabilir arkadaşlar. Ve bu eve aslında Bona Fortuna evi denildiği için çok şanslı bir evdir genelde. Dolayısıyla hani haritanızda çok belirgin orada kareler, belirgin zararlı açılar yok ise genel anlamda orada aslında etkiler çoğunlukla şey olur. Hani Hani biraz yorar sizi, bir böyle bir hareket vesaire, hani belki yetiştirmekte zorlanırsınız, yorulursunuz ama e, çoğunlukla şanslı olur. E, tüm bu evlere baktığımda şimdi en şanslı burası gibi geldi bana açıkçası. Ve gelelim mi on ikinci eve arkadaşlar? Şimdi sanırım en zor yerleşime gelmiş olduk. Bundan da bahsedeyim. Şimdi terazi burcunun on beşinci derecesi eğer sizin on ikinci evinize denk geliyorsa arkadaşlar, önümüzdeki iki yıllık döngü aslında sizi çevrenizden uzaklaştırabilir. Sizi birazcık yalnızlaştırabilir. Herkesten uzaklaşıp kendi içinize aslında dönmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Psikolojik mücadeleler vermeniz gerekebilir bu dönemde.
E, şöyle de bir durum var burada. Gizli şeylerin ortaya çıktığı bir süreç yaşayabilirsiniz arkadaşlar bu iki yıl içerisinde. Ve bu döngüde e, hani böyle eğer böyle sizden saklanan, gizlenen bir şeyler varsa böyle bazı böyle ortaya bir takım gerçekler çıkar ve onlarla yüzleşmeniz gerekebilir arkadaşlar. Şimdi burada tabii fiziksel ve psikolojik olarak siz bundan, bu süreçten etkilenebilirsiniz. Zaten şöyle hani akrep, yani normalde şimdi whole sign olarak baktığımızda yükselen akrepler için on ikinci eve düşüyor terazi. Ve akreplere düşündüğümüz zaman hani büyük değişimlerin böyle döngüsü başlıyor akrepler için arkadaşlar. Tutulmalarla birlikte de başlıyor. Dolayısıyla ne diyebiliriz burada? Yani şöyle bir şey söyleyeyim ben. Nietzsche'yi hatırlayalım arkadaşlar. Ne demişti Nietzsche? Bizi öldürmeyen şey güçlendirir, değil mi? Ve e, akrepler güçlüdür genelde zaten. Çok güçlüdür hem de. Dolayısıyla e, lütfen kendinizi bırakmayın demek istiyorum. Birazcık böyle evet bir, bir, bir şeylerle yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. E, zorlanabilirsiniz. E, sizi bayağı bir değiştirir ama bu süreç aslında. Şimdi böyle büyük bir değişim aslında olumludur arkadaşlar. Sert olsa bile olumludur. Çünkü sizi ileriye taşır aslında. İleriye taşıyacağı için e, hani nihayetinde böyle sonuca baktığımızda e, aslında olumludur yani bu anlamda. Çünkü daha iyi bir şeye dönüşeceksiniz. Öyle düşünebiliriz. Ve bu sürecin sonunda kesinlikle çok daha güçlü olacaksınız. Evet, böylece hani burç burç demeyeyim, burç burç yorum yapmadım ama ev ev şeklinde yorumları tamamlamış oldum. Umarım bu Mars Güneş kavuşumu gerçekten önemli iki yıllık bir döngü hepimiz için hayırlı olacaktır, faydalı olacaktır. Zaten öyle olacak, bundan eminim zaten. Çünkü ne olursa mutlaka hayrımıza oluyordur. Umarım sadece hepimiz bunun farkına varırız ve orada bizden istenilen şeyi fark ederiz, idrak ederiz. Öğrenmemiz gereken o alanları, o konuları iyi idrak ederiz ve başarılı oluruz bu anlamda. Verimli geçer umarım bu süreç hepimiz için.
Evet sevgili dostlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz bana bir tane like bırakmayı unutmayın, olur mu? Bir de henüz kanalıma abone olmadıysanız hadi gelin lütfen kanalıma abone olun. Bu arada ilk defa geldiyseniz kanalıma şunu da söyleyeyim, e, hatırlatmış olayım. E, kanalımda bin aboneye ulaştığım zaman ben büyük bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Sadece öyle bir tane iki tane değil, birkaç tane farklı danışmanlık farklı kişilere hediye edeceğim. Dolayısıyla bir an önce bin kişiye ulaşmak istiyorum ben de. E, hadi gelin siz de beni destekleyin. Ben de sizin için bu moral motivasyonla çok daha fazla içerik üretmeye çalışacağım. Zaten şu Merkür Retrosu bir bitsin. E, kafamda bazı planlar var. E, YouTube'a birazcık daha yoğunluk vermek istiyorum. Allah kısmet ederse tabii ki. Ee, öyle güzel olur diye düşünüyorum. Şu yılbaşına gelmeden e, şu çekilişimizi yapalım istiyorum sevgili dostlar. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.